Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf kimya ders kitabı sayfa 55'teki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Sayfa 54'ün devamı bildiğiniz gibi. Sayfamızda 5-6 tane soru var. Geniş boşluklar ayrılmış. Uzun cevaplar istiyor bizden ama siz benden kısa cevap istediğiniz için ben de elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışacağım. Ama bazıları istemeden de olsa mecburiyetten dolayı uzun kalabiliyor arkadaşlar cevaplar. Ondan dolayı idare etmeye çalışın. İstediğiniz kadar kısaltabilirsiniz sizler. Ben uzun yazsam bile. Evet, ilk soruyla başlıyorum. C sorusu arkadaşlar. Rutherford yaptığı deney sonucunda Thomson atom teorisindeki hangi varsayımları nasıl değiştirmiştir ve ulaştığı yeni varsayımlar nelerdir? Açıklayınız. Şöyle cevabımız arkadaşlar. Rutherford, Thomson'ın pozitif küre yani dağılmış elektron varsayımını çürüttü. Atomun büyük kısmının boşluk olduğunu ve pozitif yükün çekirdekte toplandığını gösterdi. Yeni varsayım merkezde çekirdek, çevresinde elektronlar arkadaşlar. Evet, C sorusunun cevabı bu şekilde arkadaşlar. D sorusu, verilen atom teorilerinde atom altı taneciklerden hangisinin varlığı tam olarak açıklanamamıştır? Evet. Şöyle cevabımız arkadaşlar. Nötron verilen atom modellerinde tam olarak açıklanamamıştır. Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr modellerinde nötronun varlığına dair net bir bilgi yoktur. Nötron ancak 1932'de James Chadwick tarafından keşfedilmiş ve modern atom teorisi ile atomun çekirdeğinde protonla birlikte yer aldığı kabul edilmiştir arkadaşlar. 1932'de arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz. Modern atom teorisinde atomda elektronların bulunma olasılığının en fazla olduğu bölgelere orbital denir. Bohr atom teorisinde ise elektronlar yörünge adı verilen çizgisel yörüngede bulunur. Atom teorilerinde elektronun bulunduğu yer konusunda bilimsel bilgilerin farklılık göstermesi, bilimsel bilginin hangi özelliğini ifade eder? Bu özelliği farklı bir örnek kullanarak açıklayınız. Arkadaşlar burada ne olmuş? Bir değişim olmuş. Bilgide bir değişiklik olmuş. Birisi bir şey iddia etmiş, bir teori atmış ama daha sonra başka birisi gelmiş, bu teoriyi değiştirmiş. Bu durum, cevabımız şöyle arkadaşlar. Bu durum bilimsel bilginin değişebilir, gelişebilir olması özelliğini ifade eder arkadaşlar. Kısacası böyle.
Başka bir örnek demiş, farklı bir örnek. Işık kuramı var arkadaşlar. Eskiden ışık sadece dalga olarak kabul ediliyordu. Sonradan yapılan deneylerle ışığın tanecik yani foton özelliği de olduğu keşfedildi. Bu değişim bilimsel bilginin zamanla gelişip değişebileceğini gösterdi arkadaşlar. Bu da farklı örneğimiz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Tüm atom teorilerinin günümüzde de geçerliliğini koruyan varsayımlarına birer örnek yazınız. Tüm atom modellerinin. Çok kısa birer örnek yazıyorum arkadaşlar. Ama 5 tane model olduğu için yani yine hatırı sayılır 5-6 satırlık bir şey olur. Evet, Dalton'da arkadaşlar madde atomlardan oluşur. Thomson'da atomda negatif yüklü elektronlar vardır. Rutherford'da atomun merkezinde pozitif yüklü çekirdek bulunur. Bohr, elektronlar belirli enerji düzeyinde bulunabilir. Modern teoride elektronlar orbitallerde bulunma olasılığına göre yer alır. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Yine bir ufak bir metin var. Bilimsel araştırma ve yöntemlerle elde edilen bilgiye bilimsel bilgi adı verilir demiş. Bir tanım vermiş. Buna göre şöyle diyor arkadaşlar. Bilimsel bilginin zaman ve bilgi birikimiyle değişmesi bilginin doğruluğunu sorgulamanıza neden olabilir mi? Atom teorilerini kullanarak açıklayınız. Yani bu sorunun cevabını atom teorileriyle vermemizi istiyor. Peki cevabımız şöyle arkadaşlar. Evet, bilimsel bilginin zamanla değişmesi doğruluğunu sorgulatabilir. Örneğin Bohr atom modelinde elektronlar yörüngede sanılırken modern teoride orbitallerde bulunduğu olasılığıyla açıklanır. Bu değişim bilginin gelişebileceğini ve sorgulanabilir olduğunu gösterir arkadaşlar. Sorgulanmış ve sonucunda da gelişmiş. Evet. Beşinci soru var arkadaşlar. Daha doğrusu bu bir soru değil. Atom teorileriyle ilgili etkileşimli içeriğe ulaşmak için yandaki kare kodu akıllı cihazınıza okutunuz demiş. Okutursunuz arkadaşlar. Evet, sayfamızdaki cevaplar bu şekilde arkadaşlar. Bitirmiş olduk sayfamızı. Bu derslik bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.